Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meriç Erdoğan. Bugün görmüş olduğunuz gibi tabeladaki Uçmakdere köyüne geldik. Buraya gelene kadar birkaç kesit aldık, gezdik, gördük, çok güzel yerleri dolaştık. Şimdi hala dolaşmaya devam ediyoruz. İlk girişi sizlere burada yapmak istedim. Kendimi Orkun Işıtmak gibi hissettim bu arada. Buradan biraz daha yolumuz var. Her gittiğimiz yerleri sizlere göstereceğiz, göstermeye çalışacağız. Sizler de bizimle beraber gezmiş olacaksınız. Bacağımda bir şey var hissettim. Her an her şey çıkabilir gibi duruyor. Buranın güzelliklerini görmenizi çok istedim. Biraz moda tarzından çıkıp, kişisel gelişimden çıkıp, biraz da doğayla iç içe olmamı sizlerin de görmesini istedim. Çünkü benim bunlar yapıp zevk aldığım şeyler. Sizlere de bunları paylaşmak istedim. Bana yardımcı olan ortağım Can Balcı şu anda kameranın arkasında. Videonun içerisinde bunu birkaç kesitlerle beraber bizleri görmüş olacaksınız. Eğer hazırsanız şimdi sizlere bu güzel doğayı tanıtmak için gezmeye başlayalım. Hadi benimle gelin.
Meriç Bey, siz ilk ne zaman <laughs> Uçmakdere'ye geldiniz? Saklı Cennet'e.
İlk ben buraya ne zaman geldim? Benim dedem ve babam buralı. Ben de aslında aslen buralıyım. Baba tarafım buralı olduğu için. İlk zamanlarda beni buraya babam getirdi. İlk Uçmakdere'ye gidelim dedi babam. Ve daha sonrasında bu yola çıktık. İlk çıktığımda çok korktum. Bu yolda o kadar korktum ki ama ilk tecrübeydi. Sağ salim evime döndüm. Hiçbir zarar gelmedi. O tecrübeyi atlattıktan sonra artık yolları da ezberlemiş oluyorsunuz. Rahatlıkla çıkmış oluyorsunuz. Yani benim ilk serüvenim babamın ve dedemin buralı olmasıyla, babamın hadi arabamız var altımızda çıkalım bu yola demesiyle beraber biz bu yola çıktık. Burayı gördüm. İyi ki de buraya çıkalım demiş. Çünkü çıkmaya cesaret edemezdim herhalde tek başıma. Kendimle düşünüp edemezdim. Bile böyle minibüslere takıldıysanız bu yol bir yaklaşık 2 saat sürebiliyor size.
Evet, yollar tehlikeli.
Yolların tehlikeli olduğunu şu anda da bahsedelim. Yollar bayağı virajlı. Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen tek şeritli yol gibi duruyor ama karşı taraflı çift şeritli yön olarak devam ediyor. İnşallah şu an videoda karşımıza çıkmaz öyle bir şey. Ama yolu illaki sizlere göstereceğim. Bazen yollar o kadar çok daralıyor ki virajlarda. İki arabada geçme hakkı var aslında ama tek şeritmiş gibi gözüküyor. O yüzden buraya gelecek olan kişiler lütfen bunlara dikkat etsinler. Bu yollarda çok fazla bu tarz vakalarla karşılaşabiliyoruz.
Özellikle bazı büyük arabalar da buradan geçiyor.
Evet, az önce mesela bir tır geçti.
Mesela evet.
Onun bu yolda genellikle çok çıkmaması gerekiyor aslında. Tabii böyle belirli bir kural yok ama insan bunu kendisi düşünmesi gerekiyor. Hem karşı taraf için hem kendisi için de.
Böyle bir viraj, hem de çok doğayla iç içe gidiyorsunuz. Yani insan huzur ister istemez bulmuş oluyor. Ya buraya ilk girdiğim andan itibaren direkt bir huzur içimi kaplıyor. Tabii virajlar da biraz daha tehlikeli olduğu için biraz korkutucu mu? Korkutucu. Şu an mesela gördüğünüz gibi büyük bir araç ve yan yana geçtik.
Bak mesela. Evet.
Ama dediğim gibi her iki araçta temkinli olursa herhangi bir hiçbir sorun çıkmaz. Sadece bu yolda çok hızlı gidilmez. Temkinli ve doğanın zevkini çıkara çıkara gitmek en mantıklısı.
Yol uzun süre böyle gidiyor. Herhalde bir 10-15 kilometre.
Ya Şarköy'e kadar, Hoşköy'e kadar tamamen böyle. Mesela dik bir yokuş da geliyor bu şekilde.
Evet. 40-50 kilometre oluyor o zaman da.
Evet. Ya tüm yol böyle. Düz bir yol aramaya kalkarsanız düz bir yol büyük ihtimalle göremeyeceksiniz. Köyün içerisine giriyoruz ve sokak acayip dar. Karşıdan gelen arabayı hiçbir şekilde görme ihtimaliniz yok. Yerleşke var zaten. İnsanlar oturuyor.
Böyle yer yer köylerin içinden geçiyoruz zaten bu güzergahta.
Evet, burası Yeniköy diye geçiyor zaten. Uçmakdere'nin Yeniköy diye. Ve birazdan da zaten bir tanıdığımızın, akrabamızın yanına oturacağız. Orada bir çay falan içeceğiz. Hem de oradan da yolumuza devam edeceğiz.
Ama çok güzel bir yer. Burası mı?
Evet, burası. Şimdi arabamızı park edelim.
Evet, burada mola veriyoruz.
Ufak bir mola verdik bu şekilde. Gördüğünüz gibi kafeterya, aile çay bahçesi tarzında bir yer. Hem bizim bir tanıdığımızdı hem de gelmişken şöyle bir yemek yiyelim dedik.
Heyecanlandım.
Yemeğin ortasına geldiğimiz zaman başlıyoruz biz videoya. Gözlemesi ve çiğ böreği çok güzel. Sizler de uğradığınızda yiyebilirsiniz.
Molamızı verdik, yemeğimizi yedik ama telefonlarımızı veya kameralarımızı çok kullanamadık. Çünkü internet ve şeyden dolayı
Evet, onunla da ilgili burada bir problem var. 112 aradığınız zaman hiçbir şekilde bağlantı kuramıyorsunuz.
buraya bağlanmıyor. Yani evet, Tekirdağ bağlanmıyor.
Bandırmaya bağlanıyor. Ve bununla ilgili de bir kesinlikle düzeltme yapılması gerekiyor. Sağ tarafımızda da Kartaltepe Piknik Parkı var.
Şimdi aynen.
Burası yamaç paraşütleri falan atlanıldığı taraflara yakın bir taraf. Yamaç paraşütü zaten atlayış ücretleri falan yazıyor. Bir alt kısımda daha var aynı şekilde atlama yerleri. Oraya da şimdi gideceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi
Şurası, bu gördüğümüz ada neresi Meriç Bey?
Adasının arkasında Avşa Adası var. Tam ortada da şu tek başına gözüken, genellikle Tekirdağ halkı Eşek Adası diyor. Neden diyorlar? Çok fazla bir bilgim yok.
Benim de bilmiyorum.
Bu da bir Tekirdağlı'dan ufak bir bilgi olsun. Genellikle çoğu kişi bilmez.
Çok güzel ya.
Gördüğünüz gibi manzaranın güzelliği.
Şuraya bakar mısın abi? Ya dağların arasından gidiyoruz.
Şuraya bakar mısın? Sanki bir fotoğraf karesinden görünüyormuş gibi şu anda. Canlı olarak gördüğümüz için bize öyle geliyor.
Evet, biz şu an burada bu anın büyüsüne kapılmış durumdayız ama kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum.
<laughs> O yüzden çok konuşamıyorum. Şurada toprak mesela kayması olan taraf.
Evet.
Oraya da göstereyim. Zamanında buradan toprak kayması olmuştu. Tam şu sağ tarafta.
Şurada bak zaten kaya parçaları falan var.
Zamanla buraya gelip kepçe falan düzeltti. Şu an herhangi bir sorun yaşanmıyor ama çok korkutucu ve ürkütücü duruyor.
Evet, evet. Evet.
Şöyle. Buradaki kayalar her an şey de olabilir yani düşebilir zaten. Hiçbir garantisi yok.
Her an şu an bile düşebilir.
Gidiyoruz bakalım. Meriç Bey, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Her gittiğimiz yeri sizlere de zaten göstermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince beraber geziyoruz. İlk videonun başlarında da dediğimiz gibi. Her anı kayıt altına almaya çalışıyoruz. Sizlere de güzel bir tecrübe olmuş oluyor. Eğer ki geldiğiniz zaman burada net bir şekilde ne yapacağınızı en azından az çok hakim olacaksınız. Şimdi birazdan harika yerlere de geçmiş olacağız. Eskiden aslında toprak olan bir alan. Buradan da dikkat etmeniz gerekiyor. Aşağıdan bir araba hızlıca gelebilir. Şimdi buraya gireceğiz. Sizlere biraz yukarıdan Uçmakdere'nin güzellik taraflarını daha iyi şekilde göstereceğiz. Park yerleri falan yapılmış.
Birileri de var zaten.
Kafe tarzı bir yerler var.
Şurada şey yazıyor. Yamaç paraşütü buluşma noktası yazıyor.
Evet. Genellikle dediğim gibi insanları buradan alıp aşağı götürüyorlar. Daha sonra yukarıya çıkartıyorlar. O hizmetleri de var yani. Ve şöyle arabayı park ettiğimizde de
Wow.
gayet güzel bir görünüş alanı çıkıyor. Şimdi arabadan inelim bakalım, etrafa biraz dolaşalım. Önce söylediğimiz gibi Marmara Adası karşıda. Şurada dediğim gibi Tekirdağ halkının kendi dilinde Eşek Adası olarak belirtilen
Aslında Avşa da gözüküyor. Bu Marmara Adası. Şurası Avşa, ortada küçük adada yaşam yok yani.
işte Tekirdağ'ın saklı cennet olarak adlandırılan yeri, yukarıdan görünüş kısmı. Burası işte yamaç paraşütüyle iniş alanı. Genellikle şu tepe kısımlarından herhangi bir yerden atlanıyor. Atlayıp daha sonrasında. Bu arada bu bilgiyi de vermek istiyorum. Yamaç paraşütünün kısa bir taraflarından atlaması farklı bir ücret. Daha yüksek kısımlardan atlaması daha farklı bir ücret olarak alınıyor. Şu an net bir ücret bilmiyorum. Hatta şurada paraşütle iniş alanlarında şu an atlayan hiç kimse yok. Bu da bugün tesadüfe denk geldi herhalde. Gördüğünüz gibi harika bir manzara. Ve biz de bu manzaraya sizlerle beraber şahit oluyoruz. Hem yukarıki kısımlardan da şurada virajların ne kadar tehlikeli, ne kadar kavisli olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Birazdan oralardan da ineceğiz. Aşağıya doğru oldukça biraz daha zorlaşıyor inmek ve daha temkinli olmanız gerekiyor. Bunlara da ayrıca dikkat etmeniz gerekiyor. Genellikle burada insanlar aşağıda paraşütle iniş alanında denize giriyorlar. Yukarıdan gördüğünüz gibi de çok temiz.
Burası Uçmakdere köyü. Burada insanlar doğal bir şekilde rahatça yaşayabiliyorlar. Hatta aktiviteler var.
Bak burada aktiviteler var. ATV.
Şurada ATV'lerle tura çıkabiliyorsunuz ve gayet ne kadar doğal bir ortam olduğunu şöyle gösterebilirim. Burası da zaten köyün içerisine giriyor. Köyün içerisinde market var. Aynı şekilde belediye durağı var. Buradan nereye gitmeniz gerektiğiyle ilgili tabelaların hepsi gözüküyor buradan. Bu taraftan gittiğiniz zaman Şarköy, Gaziköy, Mürefte hepsine rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz bu yoldan gittiğinizde.
Gerçekten çok hoş ve güzel ya. Hani baksana abi, iki tane üç tane dağın arasına konumlandırılmış küçük bir kasaba ve böyle herkes herkesi tanıyor. Güzel, ne bileyim. Önceden bu bölgede şarap yapılıyormuş. Hatta Tekirdağ'da da bir şarap fabrikası vardı. Daha sonradan kaldırıldı, bilmiyorum. Bak aktiviteler var, ATV'ler, ne bileyim.
Evet, onları az önce gösterdim.
Ya az ilerisinde paraşüt yapıyorsun, yamaç paraşütü, ATV'lerle geziyorsun. Zaten hiç ben Tekirdağ plaka çok görmüyorum yani. Hep yabancı plaka. Çok insan gelmiş yani.
Biz zaten 34 plaka.
Şurayı gösterin. Zaten Şarköy Tekirdağ'ın turistik ilçelerinden bir tanesi. Şarköy'e iki yoldan gidiliyor. Bir bu yoldan gidiyorsunuz. Bir de normal böyle ana yoldan gidiliyor. Bilmiyorum, çok hoş. Bence bu yoldan gitmek daha güzel. Köylere giriyorsun, kasabalara giriyorsun.
Her tarafı görmüş oluyorsun, güzellikleri görmüş oluyorsun.
Aynen, çay bahçeleri.
Nasıl olsa çevre yolu her yerde var diye düşünüyorum.
Evet.
Evin güzelliğini gördün mü?
20 yıldır var gibi. Orada yaşayan 4 nesildir yaşıyor galiba.
Uçmakdere'nin artık son yerlerine gelmeye doğru başladık. Bizim için burası son olacak. Daha fazla gitmeyeceğiz. Sizlere de buraya kadar göstermiş olacağız. Burası Uçmakdere Halk Plajı olarak geçiyor. İnsanlar burada kamp yapıyorlar. Daha sonrasında karavanını çekiyorlar. Mangal yapıyorlar. Arkamızda da aynı şekilde görmüş olduğumuz dalyan var. Uçmakdere'nin sembolü olarak geçiyor aslında. Oraya çıkmak tehlikeli bir yasak. Eskinin sembolü olduğu için genellikle insanlar oradan oraya çıkıp atlarlarmış. Çok tehlikeli olduğu için artık oraya uyarı bir tabelası konuldu. Kimse çıkıp da atlamıyor. Bu tüm güzellikleri buraya biz gezerek, görerek geldik. Sizlere de göstermeye çalıştık. Buranın güzelliği bambaşka. Şu anda olduğumuz yerin tüm kargaşadan uzak bir yerdeyiz. Huzurlu bir yerdeyiz. Deniz sesi, arkadan mangal kokusu. En önemlisi de denizin sesi ve ortamın huzurlu oluşu. Zaten Aslında insanı resetlemek için çok fazla yeterli oluyor. Umarım sizlerin de yolu bir gün buraya düşer. Belki de bu videodan hayal edip buralara gelmek istersiniz. Biz buralara geldik, çok fazla geziyoruz. Umarım sizlerin de gezmek gibi bir hayali olur. Bir gün buralara gelirsiniz ve bu güzelliği tadarsınız. Biz bu güzelliği yakın olup tadabildiğimiz için çok bence değerli hissediyoruz. Sizler de bir gün buraya kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Yavaş yavaş videoyu bitiriyoruz. Vlogların devamını gelmesini istiyorsanız ve beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.